Cahillerin evliyayı inkar etmesi, büyüklere dil uzatması, onları anlamaktan uzak olmalarından ve kalplerinin hikmeti almamasındandır. Evliya olan zatlar, evliyalıklarını daima gizlerler, söylemezler. Ben evliyayım demez diyor evliya olan. Fakat onların halleri ve davranışları evliya olduklarını gösterir.
Zatsın kurban bunu.
Yok, ben büyük zat değilim. Ben safiyim.
Eğer yaptığımızı beğenmiyorsak belki o zaman işe yarıyor. Ölçü bu. Ne iş olursa olsun, ister hayır işi olsun, ister sofilerin hizmeti olsun, ister sohbet olsun. Eğer biz bunu beğeniyorsak yaptığımızı, bu aslında bir işe yaramadı. Biz beğenmiyorsak belki işe yaradı. Ölçü bu kardeşler. İbadetimiz için de böyle, namazımız için de böyle, tesbihimiz için de böyle. Hepsi için böyle.
Bir irşad var, bir ifsat var. Eğer oturuyorsan böyleyse bu ifsattır. İrşad, vir çekmek Rabbi o değil, batıl yoldan hak yoluna çevirmektir.